Sultan, on otuzda duruşma başlayacak. Senin de dediğin gibi geçtiğimiz cuma günü ikinci duruşma yaşanmıştı kırk birinci Ağır Ceza Mahkemesi, Mahkemesi'nce. Ancak e, tabii tanıklar çok fazla, taraflar çok fazla, e, süre yetmedi. Geç saatlere kadar devam etti duruşma ve direkt olarak bugün ertelendi. Çünkü altı yüz sayfalık bir WhatsApp mesajlaşmasından bahsediyoruz. Yine çok sayıda da müşteki var. E, onlardan en öne çıkan isimlere baktığımızda Selçuk İnan, Arda Turan, yine Emre Belözoğlu gibi isimler kendileri katılmadılar. Avukatları katılmıştı. Ancak Semih Kaya tanık olarak gelmişti ve o da sonrasında mahkemede dinlenme, dinlenmek için bulundurulmuştu. Sanıyoruz ki bugün de yine burada olabilir. E, tabii WhatsApp mesajlarından bahsetmiştik. yüz seksen bin Çorlu'daki evinde Erzan'ın bulunan o telefondan çıkan mesajlar. Beraberinde avukatlar da çok sayıda, çok sayıda sorular sordular. E, özellikle fon konusunda, yani insanları aslında bu zincire dahil ederken fon adı altında mı e, bunu yaptığı soruldu. Ancak e, hayır dedi. Kimisine öyle söyledim, kimisine fon demedim dedi. E, tabii çapraz sorular yapıldı aslında müştekilerin avukatları tarafından. Bir yandan notlarımı kontrol ediyorum. Tabii Seçil Erzan şunu dedi. MASAK tarafından müştekilerin de yine hesapları incelensin dedi. Ve ben bir canımla ortada kaldım. Kimseye derdim anlatamıyorum. Herkes yer içer hesabı Seçil öder dedi. Şimdi en önemli kısımsa tabii para. Yani bakiyeye baktığımızda on üç kişiye fazladan on altı milyon iki yüz kırk beş bin dolar para verdiğini söylüyor Seçil Erzan. Bu sefer de tabii avukatlar soruyor şu şekilde. E, tabii B D D K'nın raporuna göre ise kırk üç milyon dokuz yüz yirmi bin dolar ayrı bir alınıyor. Bir de on beş milyon T L para toplanıyor. Yani bu hesaba göre geride yirmi dokuz milyon dolar para kalıyor. Yani bu para ne oldu e, sorusu sorulduğunda ise kendisi e, bir borsaya girdiğini, bir kağıt aldığını ve bunun dibe bat battığını, hatta parasını kaybederken tanıdıklarını arayarak bu kağıdın e, değerini yukarıya tekrar çıkartılması için müdahalede bulunduğunu, ancak başarılı olamadığını ve sonrasında da e, tabii parayı toparlamak için farklı oranlarda insanlardan paralar aldığını ve aslında orada dengesinin bozulduğunu söylüyor. Peki bu para nerede sorusundaysa işte net bir cevap yok. Ee, tabii bugün yine dinlenecek kişiler var. yirmi bir müştekil, toplam yaklaşık işte elli milyon dolarlık aşağı yukarı bir para var. Ee, kırk birinci Ağır Ceza Hakimliği'nde dava görülüyor. Seçil Erzan hakkında yetmiş yedi yıldan iki yüz elli iki yıla kadar hapis cezası isteniyor. Ee, beraberinde yine bugün kim vardı yanında? Ee, Ali Yörük, yine şoför, yani parayı toplaması konusunda aslında kuryelik bir nevi yapan kişi de e, mahkemedeydi. E, o da bugün yine burada olacak ve tutuksuz yargılanan iki kişi vardı. Nazlıcan ve Asiye Öztürk. Hatta e, Seçil Erzan Nazlıcan'ın şahit olduğunu, paraları alırken Nazlı sen anlat dediğini biliyoruz e, bir önceki duruşmada. Ancak onu ben kimden ne alındığını ne verildiğini bilmiyorum dediğini de biliyoruz. E, tabii futbolcular hakkında sorular soruldu, kimden ne aldın diye. Özellikle Emre Belözoğlu'nun parasının aslında herkese dağıtıldığını e, söyledi ve Semih Kaya'nın da e, aslında ana parası üzerine benden fazla para almasaydı e, bu iş bu noktaya gelmezdi e, dediğini biliyoruz. Yine e, Teyzesinin oğlu Tanın Yılmaz'ın da e, eşi Merve Yılmaz'la birlikte dinlendiğini biliyoruz. E, yani özetle bugün de aslında duruşmanın oldukça uzun sürmesini bekliyoruz. E, şöyle baktığımda saate yaklaşık bir saat on dakika kaldı duruşmanın başlamasına. Bir önceki duruşmada da bir yarım saat bir rotar yaşanmıştı. E, bu duruşmayı da biz bu noktadan takip edeceğiz. E, mahkeme salonunda yaşananları an be an size anlatacağız diyelim ve sözü tekrar sana bırakalım.
Evet, duruşma bugün de devam edecek.